Nilson Semedo. Asensio. Şimdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem! Pozisyondan sonuç çıkmıyor. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Savic. Nwakaeme. Onuachu. Şimdi kontra atak şansı yakalıyor. Şut şansı. O alanda bir top kaybı. Çağlar topu tam uzaklaştıramadı. Atak sürecek. Uzaklaştırdı. Barisic. Ozan Tufan. Topu kontrollü bir şekilde uzaklaştırıyor şimdi. Riske girmedi, topu uzaklaştırdı. Taç atışı kullanılacak. Ve Ozan Tufan. Ayak koydu. Çağlar Söyüncü. Nilson Semedo. Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
Evet hocam. Talisca. Fred. Şimdi Kerem. Şimdi girdi pozisyona. Şimdi en şut şansı. Değerlendiremiyorlar pozisyonu. Sonuç çıkmadı. Savic. Okay. Serdar Saatçi. Barisic. Barisic. Ozan Tufan. Edin Visca. Ozan Tufan. Şimdi Onuachu. Ve şimdi bir kontra atak gelir mi? Ederson, top onun kontrolünde şimdi.
Zamanında bir müdahale o noktada. Şimdi Edin Visca. Ve Ozan Tufan. Kaptırılan top.
Onu da kaptırmazsın be.
Okay. Fred pozisyonu takip etti. Dikkatli o noktada. Şimdi bir kontra atak fırsatı. Gafil avlanabilir savunma. Ayağa bir pas. Nwakaeme. İyi sürükledi orada. Kritik bir müdahale geliyor. Nesyri. Kerem. Karşı atak başlıyor. İyi sürükledi orada. İkili mücadeleyi kazandı orada. En-Nesyri. Pozisyon devam ediyor. Topu hiç riske girmeden uzaklaştırıyor. Nilson Semedo. Asensio. Nilson Semedo. Onuachu. Çağlar Soyuncu. Oosterwolde. Fred. Asensio. Talisca. Şimdi pozisyon karşı atağa dönüşebilir. Ve Edin Visca. Girmek üzere ceza sahasına. Gol bulma çabası. Kaleye vurdu. Karambol var. Ve top uzaklaştırıldı. Trabzonspor takım halinde atağı olgunlaştırmak istiyor. Tekrardan atak hazırlığı şimdi. Nesyri. En-Nesyri iyi taşıdı topu, kaptırmadı. Serdar Saatçi şimdilik savunmasını rahatlatıyor ancak tehlike sürecek gibi. Nwakaeme. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Serdar Saatçi.
Edin Visca. İkili mücadele, gözler hakemde. Hakem devam diyor.
Orada devam ettirmesi çok ilginç.
İtirazlar da var tribünlerden. Sağ alandan taşıyor topu şimdi. Asensio. Fred. Ve Kerem Aktürkoğlu. Asensio. Nilson Semedo. Pasın geçmesine izin vermedi. Ve şimdi bir kontratak gelir mi? Önemli bir müdahale yaptı orada.
Helal olsun. Hamle güzeldi.
Zamanında müdahale. Karşı atak başlıyor. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Şut şansı. Beklenmedik bir anda yokladı kaleyi. Ancak istediği gibi bir vuruş çıkartamadı. Barisic. Savic. Çağlar Söyüncü. Müdahale zamanında. Nwakaeme. Sürüyor orada. Barisic. Şimdi Nwakaeme. Şimdi bir karşı atak.